Tencereyi koydum. Hafiften tencereyi ısıtmaya başladım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum sadece. Tamam, şu kadar. Çünkü esas lezzeti içine koyacağım e, tereyağdan almasını istiyorum. Bana kalırsa bu tip pilavlarda yağ bol olur. üç yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım içerisine. Yani üç kaşık tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı koyarak işe başlıyorum. Tamam. Öncelikle her şeyin başında hafif yağı burada güzelce eritmeye başlayacağım. Yağ erirken de pirince geçebilirim. Öncelikle pirincinizi bir yıkamanızı isterim. Şöyle. Varsa bütün kiri tozu vesairesinden ayrılsın diye. Eskiden biz, yani benim ustalarım bize öyle öğretirlerdi. <clears throat> Pirincin tabii kalitesiyle de çok alakalı. Pirinci böyle e, nişastasından iyice kurtulsun diye e, sıcak suyun içerisinde bir, bir saat kadar bekletirdik. Bir yarım saat, bir saat kadar bekletirdik suyun içerisinde. O zaman pirinç daha güzel tane tane olurdu. Gördüğünüz gibi yağı hiç az değil. Bolca tereyağı var bunun içerisinde. İhtiyacı var çünkü. Sonra burada fazla nişastasından kurtardığımız, baksana nişasta komple aşağıya aktı zaten. Fazla nişastasından kurtardığımız ve hafifçe şöyle süzdüğümüz pirinci direkt olarak yağın içine atıyoruz ve pirinci önden birazcık kavuruyoruz. Ne kadar? Göz göz olana kadar. Biz de içine küçük bir tutam tuz atardık hep. Niye? Pirinç kırılmasın diye. Ve tek yöne doğru kavurarak karıştırırdık. Yani böyle çok alt üst eder gibi değil. Tek yöne doğru şu şekilde hep aynı yöne doğru kavurarak karıştırırdık. Pirinç göz göz olana kadar. Zaten başka da inanın çok da yapacak bir şeyi yok bunun. Benim ölçüm genellikle bire bir buçuk, yani bir buçuk, e, örnek veriyorum bir bardak pirinç varsa yaklaşık bir buçuk bardak kadar su. Ancak her pirincin su çekmesi birbirinden farklıdır. Kullanacağınız bölgenin pirincin genel özelliğine göre siz suyunu arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Önden biraz yağda kavuruyorum. Sonra pirinçlerin göbekleri hafiften böyle göz göz olduktan sonra ya da daha göz göz olmaya yakın içerisine nohutları ekleyeceğim. Nohutlar, haşlanmış nohut kullanabilirsiniz. Hiç sorun yok. Sadece üstündeki o zar kısmını almanızı tavsiye ederim. Onu yaptığınız zaman sonuç çok daha güzel oluyor. O zarlar e, nohutun gövdesinden ayrılmıyor böylece ve içeride böyle görüntü olarak da bir tatsız bir görüntü ortaya çıkmıyor. Nohutu da ekledim. Şöyle güzel bir tur karıştırdım. Arkasından suyunu vereceğim. Dediğim gibi iki bardak pirinç koyduğum için üç bardak kadar su buna yeterli olacaktır.
üç bardak suyunu ekledim içerisine. Hemen zaten hızlıca kaynar kıvama doğru geldi. Şuraya alayım. Hem daha kontrollü bir ısıyı almış olayım. Hem de ocakta kendime yer açayım. Tuzunu ve karabiberini verelim. Sadece birazcık tuz koyuyorum. Olması gerektiği kadar. Ama karabiberini bol koyuyorum. Çünkü nohutlu pilavda karabiber bol olur. Hatta ve hatta hani böyle şey yaparken bile yani normalinden bir tık daha fazla koyuyorum. Çünkü ben yakıştırıyorum. Eğer seviyorsanız gayet gerçekten gayet güzel oluyor karabiberi. E, hatta servis ederken bile üstüne bir tık daha ekstra karabiber neden olmasın. Hepsini şöyle güzelce bir karıştırdım. Sonra standart bildiğimiz pilav yapar gibi kapağını kapatacağız. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kadar. Ondan sonra o iş tamam. Şimdi şu pilava bir bakalım ne durumda diye. Genelde bunu yapmam ama hep size göstermek amaçlı yapıyorum. Bakın e, pilavın pişip pişmediğini şöyle kaşığınızı ileriye doğru bir itersiniz. Eğer ortaya doğru ittiğiniz şu delikte yeteri kadar kuruluk varsa, hiç su yoksa, şunun gibi kuruysa bu artık pilav pişmiş. Bunu artık ocaktan alıp dinlenmeye geçebilirsin demektir. Şu anda bakın ittim ben. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumda. Birazcık nemi var. Onu da ocaktan alıp şöyle altını kapatalım. Şöyle güzelce bir harmanlayalım her şeyi. Mis. Tamam. Üstüne bir kağıt havlu gibi bir şey kapatacağız. Şu şekilde kenara alacağız ve yaklaşık bir on dakika kadar demlemeye bırakacağız. Tamam mı?